Şimdi bu gecenin ibadetleri, madem ki ihyası müstehap, madem ki bol bahşişler verilen gece, beraatlar ihsan edilen ve efendim Allah Teala'nın dualara icabet buyurduğu gece, bu gecenin de nesi var? Namazı var burada. 54. sayfada dergiden, unutanlar Arifan dergisinden de bakabilirler. Buna herhalde e-posta yoluyla da üye olunup da bakabiliyorlar, yanlarında dergi olmayanlar. Bu gece 5 selamla 10 rekat. Yani 2 rekatta bir selamla 10 rekat namaz kılınıyor. Her rekatta 5 kere Kureyş suresini okuyor. Yani Li-ilafi Kureyş'i bilenler için Li-ilafi Kureyş'i her rekatta 5 kere okuyor. Bu ne eder? 50 mi eder? 10 rekatta 50 Kureyş suresi eder.
Evet.
Efendim, bu gecenin namazıdır. Bu gecenin faziletine nail olmak. Bu gece efendim yarın Arefe gününe katılmak için hacılar vakfeye çıkmak için kimisi şimdiden çıkıyorlar ama kimisi ekseri Mina'dadır. Sünnet Mina'da durmaktır bu gece. Yarın sabah namazdan sonra çıkmaktır. Oradakilerin sevabına ortak olur bu namazları kılanlar. Ama ben Kureyş suresini bilmiyorum diyenlerimiz olabilir. Ben bir kitapta şunu gördüm, çok rahatladım. Yani bunu genel bir kaide olarak bir yerde gördüm bunu. Benim çok ufkumu açtı, beni çok rahatlattı. Çünkü ben kitapta bir şey görmeden kendim kıyas ve yorum yapacak bir tipte değilim yani. Yetkim de yok. Ama diyor ki ulema, hangi sure bir fazilette zikredildi şu okunursa diye. Ha tamam, namazda daha şey, çünkü ezbere bilmek icap ediyor. Öbür türlü insan yüzüne de okur ama namaz olunca ezbere de bilinmedik sureler var. Hangi namazda hangi surenin fazileti zikredilir de o sureyi kişi bilmezse diyor, Kulüvallahat İhlas suresi hepsine muadildir diyor. O niyetle İhlas okusun. Ama ha 5 dendi, 5 İhlas tabi. Sayı aynıdır. Ama bilen o sureyi okusun, bilmeyen o niyetle İhlas'ı okusa denktir diyor. Bu da çünkü bizim milletimiz hemen ben bilmiyorum ne olacak demiştir şimdi birileri.
Muhakkak.
Ya onu
İhlası da bilmeyen herhalde çok az.
gerçi ben evvelce şöyle bir usullerim vardı benim tabii. Ne yapayım? Ben de onu rivayeti görmeden genişlik sağlayamam ki kendi başıma. İşte kul yâül kâfirun şu kadar okunacak falan. Kafirun suresini bilmeyen ne okusun hoca efendi? Derdim ki onu ezberlesin yine onu okusun gibi böyle milleti biraz yokuşa sürmek. Gece gelmiş zaten. Nasıl ezberleyecek kafirunu zaten şimdi? Ezberlese bile namazda zaten unutacak yani. Namaz bir de insan bildiğini de unutur. Namaz öyle bir şey yani. Çünkü namazdaki okumak dışarıda okumaya benzemez. Bu bakımdan şimdi yarınki günün namazı var, bir de orucu var. Orucuna gelince, efendim bugün geçti sen, bugün de orucu 1000 at Allah yolunda cihada bağışlamak, 1000 deve kurban vermek, Allah yolunda kurban kesmek, fakirlere tasadduk etmek ve 1000 köle azat etmek kadar sevabı vardı bugünün. Şimdi bugün kaçtı falan diyenler için yarın duruyor.
Yarın duruyor.
Ki yarının orucu ayrıyetten, tabii aynı zamanda da haram aylardayız. Şimdi zaten en faziletli oruçlar haram ayların orucudur. Sum eşhural hurum, Ebu Mücibe el-Bahili olacak radıyallahu anh. Hangi aylarda orucu artırayım sorduğu zaman haram ayları tut buyuruyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Genel olarak 4 ay haram aydır. Zaten bu 3 ay peş peşe haram aylardayız. Şimdi üçüncüsü Muharrem ayı, Hicri yılbaşımız gelecek. Şimdi o zaman yarınki gün orucu Müslim hadisinde de sahihte de geçer. Bu demin dediğim Ayşe annemizden gelen radıyallahu anh bir rivayettir. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Gunye isimli eserinde geçer. O rivayette şöyle der. Arefe gününün orucu, savmu yevmi Arefe bi itqi elfey rakabe, 2000 tane köle olsa. Köle azadı acayip bir şeydir. Bir köleyi azat eden diyor başka bir hadis-i şerifte. Azat ettiği kölenin her uzvuna mukabil onun da her uzvu cehennemden azat olur. Köleyle ağanın uzuv farkı yok ki. Dolayısıyla o kurtulduysa sen de kurtuldun. 1000 köle. Zaten şimdi kölelik durumunda köle, hani öyle bir sevap işleyeyim desen bulacağın bir sevap değil.
Böyle bir müessese yok.
Müessese yok. Sevabını kazanamayacaksın. Ama 2000 köle olsa da gitse pazardan satın alsa da onları azat etse ne kadar sevabı var ya. Yarın gün oruç tutsa 2000 köle azat. Şimdi burada da bir soru gelir. Hoca efendi ben bugün tutmadım ya, yarın cumartesi tek tutulur mu? Bu soruyu da çok sorarlar.
Evet.
Hakkında hadis-i şeriflerle sabit fazilet vaat edilmişse tek gün tutulur efendim. O cuma gününü tutmak tek mekruhtur gibi bir şey var. Hadistir. Hadistir ama yanlış anlaşılıyor. Çünkü hadis-i şerifte buyurur ki la tehussu leyletel cum'ati bil kıyam ve la yevmel cum'a bis siyam. Cuma gecesini teheccüd kılmakla, cuma gününü de oruç tutmakla tahsis etmeyin. Yani cuma günü tek tutulmaz. Cuma gecesi tek teheccüde kalkılmaz demiyor. Buyuruyor ki tahsis etmeyin. Yani hiçbir gün tutmuyorsun, sadece cuma tutuyorsun. Hani mübarek gün diye. Tahsis etmeyin. Yoksa pazartesi, perşembe de tutuyorsun. 6 gün orucu tutuyorsun hangi güne denk gelirse, şey değil ki bu. Ama sen tahsis etmedikten sonra cumayı tek tutarsın. Hele bir de hakkında fazilet vaat edilmişse. Mesela Arefe gününün orucu diyor. Arefe gününün orucu tek söylüyor. Arefe günü diyor yani.
Bu sene acayip ilginç bir durum oldu. Perşembe, cuma, cumartesi bayramdan evvel denk geldi peş peşe.
Evet. 3 gün.
Burada öyle bir fazilet var, bilmiyorum geçen hafta dedim. Haram ay orucuydu o. Dedim herhalde. Onu yapan yaptı. 900 sene ibadet kazandırıyor.
Evet.
O haram ay orucuna denk geldi bu şimdi.
Dediniz.
Ama sade yarın zaten öbür gün tutamaz bayram.
Bayram.
Yarının, sade yarın orucu 2000 köle azat etmek. 2000 deve Allah yoluna kurban et. 2000 deve. Fakiri fukara kurban alamıyorum diyor. Hem de 7 hisseden deve. Şimdi bir de deve satmaya da başlamışlar bir şeyler falan, talep varmış falan. İyidir, mübarektir, olur 7 hisse. 2000 deve. Allah kimi kimden aşağı etti. Zaten fakirsin madem. Yeme ekmen de yok. Oruca niyet et daha iyi. 2000 deve kurban sevabı alırsın. Fakirim diye kesemedim diye üzülme. Bir de ne var? 2000 atı Allah yolunda cihada sevk etmek. 2000 at. Yani Abdurrahman İbni Avf mısın? Hazreti Osman mısın? Tebuk muharebesinde yani. Bir onlar yarışabildi sahabede. Nerede öyle 100 at, 500 at? Bu kadar sevap alır yarınki gün oruç. Bu Gunye'de geçen rivayettir. Sahih'te geçen, yani Müslim hadisinde geçen nedir? Savm-ı yevme Arefe, Arefe günün orucu keffaretü seneteyn. 2 seneye kefaret. 2 sene nasıl, ne demek biliyor musunuz? Yükeffiru senetelleti kablu velleti ba'd. Geçen seneyi sildirir. Geçen sene Arefe ile yarınki gün arası otomatiğe bağlar. Hani nasıl bilgisayar hesabı düşüm yapılıyor? Küt o bir sene gitti. Bütün günahlar siler. Ama tabii burada farzlar önemli. Yani 5 vakit namaz kılmayanın, Ramazan orucu tutmamış adamın günah silinir mi şimdi? Bunları kastetmiyoruz. Bunları doğru anlasınlar. Farzları yerine getirmeyen öbür ameli nasıl kabul olacak? Peki esas ince mesele nedir?
Hayır, burada başka bir soru çıkar. Yani farzları kabul etmeyenin diğer amelleri nasıl kabul olacak dediğinizde, hani farzları yerine getirmiyordur da ama işte kurban vaciptir, kurbanı kesiyor. Kurbanı kabul olmaz mı gibi bir soru akla gelebilir.
Kurbanı kabul olmaz değil. İşte ne dedik orada? Kabul başka, borcun düşmesi başka.
Makbul.
Kurban vaciptir. Vacip olduğu için o borcu düşer. Namaz kılmayan da kurban kesse o borcu düşer. Ama Arefe gününün orucu vacip bir şey değil. Borç düşmez ki onda. Onda müjde vaat ediliyor. O müjdeden mahrum olur namaz kılmadığı için. Anlatabildim mi? Eğer borç olan bir amel olsaydı Arefe gününün orucu, o borç düştü diyecektim. Ama şimdi vaat edilen müjde var, buna nail olur diyemiyorum mesela. Gerçi bazı alimler o ayrı o ayrı demişler ama ekseri ulema bunlar birbirine taalluk eder demiştir. Benim de görüşüm o yöndedir.
Şimdi hemen şunu da sorayım.
Şimdi gelelim nedir? Bir de geçen seneyi sildirir, ilginç tarafı hem de Sahih Müslim, gelecek seneyi de sildirir. Burası acayip bir iştir. Bu sene yarınki Arefe'den ileriki sene Arefe'ye kadar yapılan günahları da sildirir. Daha yapılmadı ki ne yapacağımız da belli değil.
Sildirir.
Ömrünün olup olmadığı da belli değil.
Sildirir diyor. Ne demek bu sildirir? Burada alimler üç görüş vermişlerdir. Ben iki görüşü dün vaazda söyledim. İlginç görüşler var. Şimdi onlara girmeyeyim. Çünkü onlar biraz kapı açıyor herkese. Ben öyle kapı açmayayım. Burası sohbet yeri değil. Yani burada biraz daha ciddi konuşalım. Herkes dinliyor.
Ay gene kapıları açık tutmak da yani
Çok müjdeli bir işler var. Neyse onları o kadar açmayalım. Çok da müjde iyi değil. Ama şu görüşü korku ümit arasında dengeli.
havf ve reca. Yani reca tarafı da açık dursun.
Ama dengeyi bozar belki bazı görüş. Tutuyorum zaten. Bu görüşte de tutacağım. Ama öbürü biraz fazla ümit. <laughs> Raca tarafı adam recaiye döner. <laughs> Ondan sonra olur recai. Yani ümitli adam. Ama ümitin de yeri var şimdi sen. Ekmeden biçemezsin. Şimdi orada da şöyle diyor, bir tane sonrası nasıl? O bir iki mana hakikaten ilmidir ve zordur biraz. Güzeldir. Ama bu daha makbuldür. Kabule şayandır. O da diyor ki, bu adam peygamber değil, illa bir daha senede günah edecek. Ama diyor, Arefe gününü oruç tutarsa, o bir daha sene Arefe gününe kadar yapacağı günahlara mutlaka Allah tevbe nasip eder ve tevbesini kabul edeceğini de peşinen vaat eder. Şimdi bakın, herkes günah eder. Herkese tevbe nasip eder mi? Etmez. Peki tevbe nasip olsa da tevbeyi kabul ettiği kesin mi? O adam hakkında. Allah tevbeleri kabul eder genel. Ama o adamınkini kabul eder mi? Orada da özel muayyen şahsa özel fetva yok. Belli değil. Dolayısıyla Arefe gününün orucunu tutan yarınki gün bir daha sene Arefe'ye kadar ne günah yaparsa tevbesiz ölmeyecektir. Tevbe nasip eder, tevbesini kabul eder. Bu herkese uygun bir manadır. Öbürleri biraz daha large oluyor. Onun için çok güvendirmeyelim. Şimdi yarınki gün Arefe gününün nesi var?
Namazı var.
Namazı var. Bu namaz 4 rekat kılınıyor. Her rekatta 3 kere Kadir Suresi, yani İnna enzelna, 21 kere İhlas Suresi. Kulüvallah.
Her rekat.
Her rekatta. 21 İhlas'tan bayağı bir İhlas okutuyor. Yani 4'ten o efendim 80-84 mi ediyor? 4 rekatta 84 İhlas.
84.
50 İhlas'tan 50 senelik günah affoluyor başka hadiste zaten. Acayip bir mesele. Bu namazı kıldıktan sonra bir salavat var, 70 kere okuyacak. Peşine de 70 kere kendisi için inanan erkeklerle kadınların tümü için af isteyecek. Bu öyle bir iştir ki yarın Arafat'ta huccac 3-4 milyon toplanmış. Sen de burada hepimizin affını istediğin zaman 70 kere bu namazdan sonra toptan pazara giriyorsun.
Yani bir de şu müjdeye bakın. Hadis-i şerifte diyor ki men istagfara lil müminin vel müminat. İnanan erkeklerle kadınların günahları için af isteyen, istiğfar eden ülhika lehu bi kulli müminin ve müminetin hasene. Her inanan erkek kadın başına bir sevap hasene yazılır. Var 1,5 milyar Müslüman. 1,5 milyar sevap alır. 1,5 milyar. Yani her inanan başına. Bir de ölmüşleri de var bunun. Müminini müminatın. Adem babadan beri. Milyarlar tulum çıkarır. Şu istiğfarı da 70 kere yapacak. Allah Teala sade kendi için af isteyenleri pek sevmez. İnanan erkeklerle kadınları da Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine.
Her namazda okunuyor.
Her namazda müminleri katıyor. Onun için bu namaz Arefe gününün özel bir namazıdır. Yarınki mübarek günde kılınır. Kerahat vaktinde kılınmaz. Yani sabah namazından sonra kılınmaz. Ne zamana kadar?
Güneş batması.
İşrak yani güneş iki mızrak boyu çıkar. Yani en az yarım saat geçecek güneşten. Öğlene yarım saat kaladan sonra kılınmaz. Öğlen ezanı okunana kadar. İkindiden sonra akşama kadar kılınmaz. Zaten ikindiyi kıldın mı bu namazı kılma şansın bitti.
Evet.
Bitti. Ama kendin kılana kadar, ikindi ezanı değil.
Bayrama ilişkin bir namaz var.
Yani ikindi ezanı dışarıda okunsa da sen ikindiyi kılmadıysan asr-ı sanide kılacaksın. Bir saat sonra kılacaksın. Bu namazı kılabilirsin. Sen ikindiyi kılarsan kendini bağladın. Artık bir tek kaza kılınabilir ikinden sonra. Akşama yarım saat kalana kadar. Onun dışında nafile ikinden sonra kılınmaz. Yani bu ne oluyor? İşraktan zeval vaktine yani kaba kuşluğa kadar bir de öğlenden ikindi arasında. Bu namaz kılınır. Bu namazı kılarsa 70 salavat, 70 istiğfar, bütün inanan erkek kadınlar ölüsü dirisi adedince sevap ve hasene yazılır. Arafat'taki vakfe yapanlarla ortak olur. Şimdi bu gecenin ibadetleri, madem ki ihyası müstehap, madem ki bol bahşişler verilen gece, beraatlar ihsan edilen ve efendim Allah Teala'nın dualara icabet buyurduğu gece, bu gecenin de nesi var? Namazı var burada. 54. sayfada dergiden, Unutanlar Arifan dergisinden de bakabilirler. Buna herhalde e-posta yoluyla da üye olunup da bakabiliyorlar, yanlarında dergi olmayanlar. Bu gece 5 selamla 10 rekat. Yani 2 rekatta bir selamla 10 rekat namaz kılınıyor. Her rekatta 5 kere Kureyş suresini okuyor. Yani Li-İlâfi Kureyş'i bilenler için Li-İlâfi Kureyş'i her rekatta 5 kere okuyor. Bu ne eder? 50 mi eder? 10 rekatta 50 Kureyş suresi eder.
Evet.
Efendim, bu gecenin namazıdır. Bu gecenin faziletine nail olmak. Bu gece efendim yarın Arefe gününe katılmak için hacılar vakfeye çıkmak için kimisi şimdiden çıkıyorlar ama kimisi ekseri Mina'dadır. Sünnet Mina'da durmaktır bu gece. Yarın sabah namazdan sonra çıkmaktır. Oradakilerin sevabına ortak olur bu namazları kılanlar. Ama ben Kureyş suresini bilmiyorum diyenlerimiz olabilir.
Ben bir kitapta şunu gördüm, çok rahatladım. Yani bunu genel bir kaide olarak bir yerde gördüm bunu, benim çok ufkumu açtı, beni çok rahatlattı. Çünkü ben kitapta bir şey görmeden kendim kıyas ve yorum yapacak bir tipte değilim yani. Yetkim de yok. Ama diyor ki ulema, hangi sure bir fazilette zikredildi şu okunursa diye. Ha tamam, namazda daha şey çünkü ezbere bilmek icap ediyor. Öbür türlü insan yüzüne de okur ama namaz olunca ezbere de bilinmedik sureler var. Hangi namazda hangi surenin fazileti zikredilir de o sureyi kişi bilmezse diyor, Kulüvallahat İhlas suresi hepsine muadildir diyor. O niyetle İhlas okusun. Ama ha 5 dendi, 5 İhlas tabi. Sayı aynıdır. Ama bilen o sureyi okusun, bilmeyen o niyetle İhlas'ı okusa denktir diyor. Bu da çünkü bizim milletimiz hemen ben bilmiyorum ne olacak demiştir şimdi birileri.
Muhakkak.
Ya onu
İhlası da bilmeyen herhalde çok az.
gerçi ben evvelce şöyle bir usullerim vardı benim tabii. Ne yapayım? Ben de onu rivayeti görmeden genişlik sağlayamam ki kendi başıma. İşte kul yâül kâfirun şu kadar okunacak falan. Kafirun suresini bilmeyen ne okusun hoca efendi? Derdim ki onu ezberlesin yine onu okusun gibi böyle milleti biraz yokuşa sürmek. Gece gelmiş zaten. Nasıl ezberleyecek kafirunu zaten şimdi? Ezberlese bile namazda zaten unutacak yani. Namaz bir de insan bildiğini de unutur. Namaz öyle bir şey yani. Çünkü namazdaki okumak dışarıda okumaya benzemez. Bu bakımdan. Şimdi yarınki günün namazı var, bir de orucu var. Orucuna gelince, efendim bugün geçti sen, bugün orucu 1000 at Allah yolunda cihada bağışlamak, 1000 deve kurban vermek, Allah yolunda kurban kesmek, fakirlere tasadduk etmek ve 1000 köle azat etmek kadar sevabı vardı bugünün. Şimdi bugün kaçtı falan diyenler için yarın duruyor.
Yarın duruyor.
Ki yarının orucu ayrıyetten, tabii aynı zamanda da haram aylardayız. Şimdi zaten en faziletli oruçlar haram ayların orucudur. Sum eşhural hurum, Ebu Mücibe el-Bahili olacak radıyallahu anh. Hangi aylarda orucu artırayım sorduğu zaman haram ayları tut buyuruyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Genel olarak 4 ay haram aydır. Zaten bu 3 ay peş peşe haram aylardayız. Şimdi üçüncüsü Muharrem ayı, Hicri yılbaşımız gelecek. Şimdi o zaman yarınki gün orucu Müslim hadisinde de sahihte de geçer. Bu demin dediğim Ayşe annemizden gelen radıyallahu anh bir rivayettir. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Gunye isimli eserinde geçer. O rivayette şöyle der. Arefe gününün orucu, savmu yevmi Arefe bi itqi elfey rakabe, 2000 tane köle olsa. Köle azadı acayip bir şeydir. Bir köleyi azat eden diyor başka bir hadis-i şerifte. Azat ettiği kölenin her uzvuna mukabil onun da her uzvu cehennemden azat olur. Köleyle ağanın uzuv farkı yok ki.
Dolayısıyla o kurtulduysa sen de kurtuldun. 1000 köle. Zaten şimdi kölelik durumunda köle, hani öyle bir sevap işleyeyim desen bulacağın bir sevap değil.
Böyle bir müessese yok.
Müessese yok. Sevabını kazanamayacaksın. Ama 2000 köle olsa da gitse pazardan satın alsa da onları azat etse ne kadar sevabı var ya. Yarın gün oruç tutsa 2000 köle azat. Şimdi burada da bir soru gelir. Hoca efendi ben bugün tutmadım ya, yarın cumartesi tek tutulur mu? Bu soruyu da çok sorarlar.
Evet.
Hakkında hadis-i şeriflerle sabit fazilet vaat edilmişse tek gün tutulur efendim. O cuma gününü tutmak tek mekruhtur gibi bir şey var. Hadistir. Hadistir ama yanlış anlaşılıyor. Çünkü hadis-i şerifte buyuruyor ki la tehussu leyletel cum'ati bil kıyam ve la yevmel cum'a bis siyam. Cuma gecesini teheccüd kılmakla, cuma gününü de oruç tutmakla tahsis etmeyin. Yani cuma günü tek tutulmaz. Cuma gecesi tek teheccüde kalkılmaz demiyor. Buyuruyor ki tahsis etmeyin. Yani hiçbir gün tutmuyorsun, sade cuma tutuyorsun. Hani mübarek gün diye. Tahsis etmeyin. Yoksa pazartesi, perşembe de tutuyorsun. 6 gün orucu tutuyorsun hangi güne denk gelirse, şey değil ki bu. Ama sen tahsis etmedikten sonra cumayı tek tutarsın. Hele bir de hakkında fazilet vaat edilmişse. Mesela Arefe gününün orucu diyor. Arefe gününün orucu tek söylüyor. Arefe günü diyor yani. Bu sene acayip ilginç bir durum oldu. Perşembe, cuma, cumartesi bayramdan evvel denk geldi peş peşe.
Evet. 3 gün.
Burada öyle bir fazilet var, bilmiyorum geçen hafta dedim. Haram ay orucuydu o. Dedim herhalde. Onu yapan yaptı. 900 sene ibadet kazandırıyor.
Evet.
O haram ay orucuna denk geldi bu şimdi.
Dediniz.
Ama sade yarın zaten öbür gün tutamaz bayram.
Bayram.
Yarının, sade yarın orucu 2000 köle azat etmek. 2000 deveye Allah yoluna kurban et. 2000 deve. Fakiri fukara kurban alamıyorum diyor. Hem de 7 hisseden deve. Şimdi bir de deve